Selam selam. Selamlar, selamlar. P U B G çekiyoruz. P U B G çekiyoruz. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile çekeceğiz. Ee, çok güzel bir mod çekeceğiz yalnız. Bu modu inşallah siz de beğenirsiniz. Modumuzu çekmeye devam. Yani modumuzu şu anda çekiyoruz. P U B G'ye bindik, uçaktan atladık. iki bin yirmi beş P U B G. Takımla birlikte atlayacağız. Oğlum, takımla birlikte atlayacağız. Birlikteyiz P U B G Mobile. Birlikteyiz P U B G Mobile. Birlikteyiz P U B G Mobile. Birlikteyiz. P U B G çekiyoruz dostlar. Hadi inelim. Açın kapıyı. Kara geceler üzerimi titreyen. Şuraya da bir girelim. Belki burada da bir şey vardır. Al bak, ben sana güzel silahlar var dedim. Bu zırh da var. Yelek melek. Çelik yelek vesaire zırhlar çok önemli. Bugün günlerden cumartesi. Oğlum biz bir ile iki ne kadar uzak gitmiş.
I got supplies.
Durun arkadaşlar. Tamam.
Marked an airdrop.
Yuh. Tamam. Ben geleceğim. De. Şu evin içinde misiniz? Beyler selam. Geldim. De siz bayağısınız ya. Tava aldım ben. Ben gideceğim. Gelsene. Ben birini öldürdüm. Oha. Biri daha haklandı. Büyük çatışma bak. Ne yaptın? Abicim. Allah. Biri öldü. Tamam.
Abi hazırız. Max. Dur Max yirmi iki mi senin adın? Max yirmi iki. Abi dört numara ne kadar uzakta. otuz üç kişi kaldı. Burada düşman düşman yok. Ama onlar niye oraya gidiyor? dört numara çok uzakta. Oğlum bunu helalsiniz lan, devam edelim. Haydi takım, devam ediyoruz. Bu maçı alacağız değil mi? Evet arkadaşlar, bu maçı alacağız. Düşman gözüktü. Düşman var. Ama gitti galiba. Bizim dört numara öldürmüş olabilir. Tamam öldürdüm. Ama o öldürdü galiba. Dur.
Hakladım. Bir şey yokmuş ya adamın.
Awesome.
Aa, benim canım az. Ben iki kişi hakladım şu anda. Asist var mı bende? Biz dört kişiyiz. Dört kişi. Gelin gidelim. Gidelim bence. Onun kocaman iyi bir askeri anam yanlışlıkla sıktım. Nerede? Dört numara.
Form up on me.
Abi kaç kişi kaldı? yirmi kişi var.
Let's go.
Skor bende iki. De.
Marked a location.
on dokuz kişi kaldı. Bizim takımın tamamı burada. dört numara gidiyor. Bizim takımın tamamı burada. dört numarayı mı takip etsek? Herkes bir ayrılıyor. Ben iki numarayla gideceğim.
Head toward this point.
Bende tabanca da yok.
Enemies ahead.
Orada düşman var galiba, düşman. dört numara öldürdüm lan. Nerede? iki numara. Düşman var. Gitti ya geri. Buralarda düşman olabilir beyler, dikkat edin. Vallahi billahi düşman olabilir, ölürüz. Öldürdüm.
Awesome.
Bunlarda bir şey yok kardeşim. Aha.
Of. Onu nasıl akladım? Altta düşman var. Aklamış bizimki. Aferin be. Çok iyiyiz. Oğlum sekiz kişi kaldı. Yenmeliyiz bakın. Çok önemli. Bizim dört numara. Tek başına oynuyor. Çağıralım yanımıza. Alan daralıyor. Ve şurada bir tane düşman var. Galiba az önce vardı. Çok alan daralıyor. Bizim dört numaraya ne oldu? Dört numara ölmesin. Oğlum altı kişi mi kaldı? Ne ara? Az kişi kalıyor. Tamam lan bakın bir kişi kaldı. Üç kişi kaldı. Bakın beyler üç kişi kaldı. O üç kişiyi öldürürsek bitecek oyun. Tamam ben sizi burada koruyacağım. Bir ile iki ekipman almaya gidecek.
Ali Zeki, ben Hatice teyzene gideceğim. Gelmek ister misin bugün?
Ne zaman? Ne zaman?
Birlerde ikilerde.
Az, az sonra misafirliğe gideceğiz. Allah. Arkadaşlar ben sizi burada koruyacağım. Biri gelirse diye. Biri gelirse diye ben sizi burada koruyacağım. Biri gelirse. Oha. İki kişi öldürmüş bak. İlk yardım paketini almaya gidiyorum ben. Tamam beyler ilk yardım paketini alacağım. Az kaldı. Beş kişi kaldı.
Hah, birli iki geliyor. Adam bulduysalar öldürsünler vallahi. Yes be! Birinci olduk. Birinci olduk arkadaşlar. Birinci olduk. Yes.
We're the best. We are number one.
Oley.
İyi oldu ya bugün çağırdım.
Arkadaşlar bay bay, hepinize hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.